Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Skyblock oynuyoruz. Skyblock'ta ilk serimiz e, gördüğünüz gibi şunu bir kıralım da. Tabela ne işimize yarayacaksa. E, yani boş bir soruda oynuyorum. Yani boş dedim de yani. Ha, yani boş ya boş dedim de yani o kadar da değil. Yani iki üç kişi var. Az kişi olduğu için tercih ettim. Yani fazla kişi olunca chatte küfürleşmeler falan oluyor. Yani kanalım temiz olması için böyle bir şey yaptım. Evet, hemen başlıyoruz. Ee, ilk bir sınırsız su kaynağı yaparak şöyle sınırsız su.
Mozaikteki işçilik mükemmeldir ve taşlar altındaki halkaların kavisine göre dizilmiştir.
Sınırsız suyumuzu yaptık.
Bu nedenle usta biri tarafından yapıldığı şüphe götürmemektedir.
Şuraya ilk bir lav koyarak şurası boş kalacak.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Zeugma mozaiklerinin kurtarılması çalışmaları sırasında bir vatandaşın gösterdiği dere yatağında yapılan kazıda ortaya çıkan bu gizemli çingene kızının kim olduğu konusunda bugün hala kesin bir bilgi
Şura, şura ve şurayı kır. Şuradan suyu al, şuraya koy. Tamam. Şöyle çık şunun üstünü. Ee, lavın üstünü neden kapatıyorum? Şimdi e, item testi yapacağım. Yanıma sadece ve sadece bir tane toprak alıyorum ve atlıyorum. Evet. Bakalım. İtemler gidiyorsa buna dikkat edeceğim. İtemler gitmiyorsa buna yani direkt yani açlık açlık olunca işte. Tamam, gitmiyormuş. Şimdi ben bakayım, şöyle bir gezelim. Tanıtayım size. Baba gördüğünüz gibi arkadaşlar, kartopu sistemi var gene gördüğünüz gibi. Şuralara şey görünmez piston koymuşlar. Çünkü ya şura ve şura işte. Gene burada aynısı. Burada stone makinesi var. Bu şurada cobblestone maki cobblestone makinesi. Pazar kurmak için gördüğünüz gibi art sigorta slot altmış dört fiyat B beş bin, item kodu iki yüz altmış dört. Alınmıyor tabii ki orada. Spawner bilgiymiş gördüğünüz gibi. O sadece e, domuz spawner satılıyor. Bir tanesi yedi T L, bir tanesi beş T L, bir tanesi beş T L. Burada en karlısı bu. Neden derseniz çünkü bundan mantar güveç çıkıyor. Sınırsız mantar güveç. Burada da aynısı. Bir tanesi beş T L. Burada bunun neden abi arkadaşlar on beş T L olması sebebi buradan aynı kasarsınız. Şöyle gidelim. Buradan yanında birisi A F K kalması lazım. Yani bir yere giderken bilgisayarınızı açık tutup A F K kalırsanız bu şekilde oradan çıkar onlar.
Hemen markete gidelim.
Abi sen niye stres yaptın ya?
Yani gelmek isteyen gelebilir.
Sakin ol.
Belki e, S J X adım.
Her şey hallolacak yani. Sıkıntı yok hadi.
E, belki videolar falan çekebiliriz.
Ya abicim ben stres yapmayayım. Kimseye ulaşamıyorum ya. Ya Berzan'a ulaşamıyorum. Aile telefonunu açmıyor.
Gördüğünüz gibi bakın mantar o sınırsız yani.
Kesinlikle gelsin şimdi.
Yine bundan beş bin beş yüz elli beş işte.
Ha, yok ya, Berzan'da bir şey yoktur. Hazırlanıyorlardır onlar. Ya sakin olsana, her şey yolunda diyorum.
Gördüğünüz gibi bunun seksen tanesi yüz K.
İstanbul trafiği falan malum. Tamam öyle olsun, yalnız abicim bak bu sefer tersi çıkmaması lazım.
Ay yüz lira.
Yok gerçekten Tamam abi, anlıyorum ben.
Buradan bir tane, iki tane snow iki K, üstüne bir de pumpkin desek.
Hadi sen git bir hazırlan.
Pumpkin'i de kendiniz yapabilirsiniz yani.
Berzan nasıl unuttum ben seni ya?
Gördüğünüz gibi iron tanesi elli K. Yani elli K'ya da takıldı ya başım. İşte elli, elli T L. elli T L'ye onu satarak
Abi sonunda açtın telefonunu. Ne yaptın? Hiç kurtulamayacağım şu saatten sonra, tamam mı? Bak şimdi hemen koşman lazım çünkü gidiyor.
o şekilde yapabilirsiniz.
Ne gidiyor?
Ben niye bunu aldım ya?
Ayla gidiyor.
elli T L mi vardı? otuz lira niye vermiyorsunuz ya?
Evet, kimsenin haberi yok, senin de yok. Havaalanına doğru yola çıkmış durumda şu anda.
Şimdi arkadaşlar bunu zaten koyamayız.
Anlıyorsun değil mi abi? Kimseye haber vermedin. Bak bir tek sen yakalayabilirsin.
Ee, dört tane bu da yirmi beş.
Çabuk ol. Okey abi hadi.
dört tane patates.
Ya yüzde yüz ciddiyim.
Zaten bu patatesler falan.
Hadi abi git yakala şu kızı, gözünü seveyim.
Yani bunları da yaparak, bunların da tarımını yaparak çıkartabilirsiniz.
Hadi söz.
Seed satılır. Melon seed, brown seed. En çok da bundan kar çıkartabilirsiniz. Bunun için şu nerede? Orman ağacı lazım. Hemen gördüğünüz gibi. Hani yani bazı şeyler çok ucuz. Bazı şeyler de bayağı bir pahalı. Mesela şunu satın alamazsın, alabilirsiniz. İşte bir o var. Bir de şurası. Dörtlerin on altı tanesi dört yüz elli yani. Böyle bir paraya yani, e, yani bir yerde bulamazsınız böyle bir şey.
Benimki hazır, seninki?
Hmm, başka ne diyebilirim?
Vallahi son dakikada öğrenmeme rağmen harika bir şey buldum.
Cobblestone gene otuz iki tanesi yüz.
Zaten İpek Hanım harika olmayan bir şey bilmez ki, değil mi?
Bir, normalde bir, bir, bir stack altmış dörde satılır.
Kıskanıyorsun bence.
Benim bildiğim. otuz iki veya oluyor serverlarda. Ama burada işte otuz iki tanesi yüze, yüz T L yani. O zaman şuradan bakarsak bir stack'ini iki yüz liraya satabilirsiniz.
İpek, İpek, e, Ayla'yı gördün mü?
Öyle kartopu makinesi yaparak kartopu satabilirsiniz.
Yani çıkarken bir taksi çağırdı mı?
Öyle de para kazanıp yani adanızı böyle böyle geliştirebilirsiniz.
Bilmiyorum hocam ama isterseniz hemen arayıp öğrenebilirim.
Gördüğünüz gibi.
Bir baksana.
Şöyle hemen biz kendi adamıza ilerleyelim. Evet arkadaşlar, server'ın tanıtımı buydu.
E, alo, e, iyi akşamlar. Ben yandaki hastaneden danışmadan arıyorum.
Bir dakika bir bakayım. Tamam.
E, acaba Doktor Ayla Hanım'ı bu akşam buradan aldınız mı?
beş dakika olmuş. Ee,
Anladım.
hemen şunu şöyle kıralım.
Anladım, tamam, çok teşekkürler.
Tamam. dört tane çıktı. beş tane karpuz.
Otobüse bırakmışlar havaalanına Allah kahretsin.
Buradan bunun tarımı yapılabilir. Ne oldu?
Arabamı bugün almadım.
Abi bu yine niye koydunuz ki?
Bir taksi çağıracağım bana gideceğim. E, hocam bence benim arabamı alın, daha hızlı gidersiniz.
Ha, anladım.
Süper.
Çiftleştirmek. Tamam tamam. Tamam tamam sonra. Şimdi
Sağ ol İpekciğim, görüşürüz.
seni ne yapabilirim?
Ne oldu ki yine? Vallahi sen ne anladıysan ben de onu anladım.
Ne yapılabilirsin? En şekil şeyi yapalım direkt.
Ha bu arada İpekciğim sana bir şey söyleyeceğim. O araba fikri süperdi. Vallahi çok etkilendim. E arada öyle tatlılıklarım oluyor işte.
Hemen seni aşağıya düşürmeden kesme.
Madem o kadar tatlısın, o zaman bu akşam odada eşim olabilirsin.
Aşağıya düşürmeden dedim de kendisi aşağıya atlıyor.
Allah Allah. Asıl sen benim eşim olabilirsin.
Atlıyor.
Bunu yolda giderken de konuşabiliriz. Tamam hadi bir an önce bitir de işini çıkalım.
Tamam şimdi
Hı. Sütümüzü aldık. Sütü aldık. Süt alacağız. Satacağız markette. Bir milyar büyüyeceğiz. Adalavalı bir milyon olacak. Tekte yani. Ama yani sütün değeri bu. Süt için, rakı için. Hemen başlayalım. Skyblock serisi böyle böyle devam edecek. İnşallah şu an düzgünce, yani sesim geliyordur ve düzgünce kaydediyordur. Yani kaydediyor diyor gördüğünüz gibi. Kullandığım program e, B S R Screen Recorder altı. Neden derseniz bu programı kullanıyorsunuz? Yani çünkü bazı e, şimdi adı vermek istemiyorum, yani kötülemek olmasın programları. Birisi şey üstünde yani değişik değişik şeyler oluyor. Birisi bilgisayarı çökertiyor. Birisi bayağı bir megabyte kaplıyor. A K N olduğu için yani A D kullanım noktası. A D'nin kullanım noktası da dolu olduğu için o yüzden yani bir şey yapamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Sugar e, V I P alacaklar. Sugar nokta e, Sugar e, şeker nokta kurucu. Yani şekerin İngilizcesini artık yani herkes biliyordur. Minecraft'ta İngilizce oynayanlar. Hatta şimdi göstereyim mi? Bakın gördüğünüz gibi şeker kamışı.
Buyurun leydim, burası odanız.
Hala değil.
Kıyafetiniz karşıda bulunmakta.
Hemen şuradan şöyle
Dilediğiniz gibi rahat rahat hazırlanabilirsiniz. Ben kapıda bekliyor olacağım.
U S. Hemen done diyorum. Gördüğünüz gibi Sugar Canes.
Kafanı ne yaptın ya?
U S'de bu gördüğünüz şey arkadaş, e, zaten biliyorsunuz İngilizce çift dil olduğu için U K'yi kullanın derim ben size. E, neden U K? E, çünkü bakın adam istediğinizi kullanın, karışmayacağım. E, işte karışmayacağım.
Merak etmiş olması
Üf, kafayı yiyeceğim ya.
Hayır.
Böyle e, adaya belki e, son anda başka birilerini de çağırabilirim.
E, karşılıklı e, Hamza Hoca'nın istekleriyle Burak'ın istekleri uymuyordu.
Hemen şöyle başlayalım.
Bunlar da aşıldı aslında. Ancak tam olarak e, sonuçlanmadığını, aşılsa da bitmediğini e, açıkçası görmüş olduk.
Crafting'imizi yapalım.
Bu dönemde oyuncuların da çeşitli şikayetleri olmuştu ve gelinen noktada Türk Telekom Arena'da böyle bir toplantı yapıldı.
Üh, büyü.
Ardından o açıklama yapıldı. O açıklama futbol severler için büyük bir şok etkisi yarattı.
Büyümedi. Lanet olsun.
Büyük bir şaşkınlıkla karşılandı ve orada yöneticilerle konuştuğumuzda dün akşam yarım saat öncesine kadar biz de bu açıklamayı bilmiyorduk şeklinde ifadeler var.
İlk bir saniye bir şurada kal da.
Bu da çok ilginç çünkü tüm yönetimin haberinin olduğu bir açıklama değil.
Hemen şuradan
Fatih İşbecer, başkan ve başkana daha yakın isimlerin bildiği bir açıklama bu.
adaya gidelim.
Ardından Hamza Hoca Florya Metin Oktay tesislerine geldi. Çok üzgündü. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyordu bu sürecin sonunda ve akşam Abdurrahim Albayrak ki dün de kendisiyle beraberdik, özel röportaj yapmıştık öğle saat.
Hemen üç tane kumumuzu da aldık.
Saatlerinde Abdurrahim Albayrak telefonla Hamza Hamzaoğlu'na ulaştı ve Florya'ya gelmesi uygun olmayacağı için burada Florya'ya yakın bir restoranda, meşhur bir restoranda bir araya gelindi.
Sapling olmazsa ben de yokum. Seriyi en sona sıfırlardım. Marketten gider buy sapling alırdım.
O yemeği de yerinde takip ettik, gittik. Orada iki buçuk saatlik bir toplantı yapıldı.
Para ile şansa bağlı.
Hamza Hoca, ailesi ve Abdurrahim Albayrak arasında.
Neden? Neden şansa bağlı?
E, bu toplantı sonucunda gece geç saatlerde e, restoranın kapısında Hamza Hoca ile konuşma fırsatı yakaladı.
En az iki tane çıkacak. Evet.
Çok üzgündü. E, konuşmak istemedi. Kameralara konuşmak istemedi. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşıyordu.
Şöyle hemen şunları melon seed yapalım.
Ardından gece Florya Metin Oktay tesislerine döndü Hamza Hamzaoğlu. Burada yardımcılarıyla daha önce Fatih Terim için tasarlanan villada, Florya'nın en köşesindedir o villa ve İKİSİAD tarafından yapılmıştı onların sponsorluğunda.
Bir taktik yapacağım. Hemen şuradan şöyle. bir, iki, üç.
O villada geceyi geçirdi kurmaylarıyla beraber ve bugün de şu anda Hamza Hamzaoğlu Florya Metin Oktay tesislerinde e, saat on üçte altyapıyla daha önce e, sözleşilmiş bir toplantı var.
Ben bu videoyu attım. Şu an çekiyorum. Saat e, on bir otuz bir. E, otuz iki oldu. İşte yani ben bu videoyu attığımda belki on iki veya bir olur.
Hamza Hoca takımdan ayrıldı fakat bu da çok ilginç. Altyapıyla toplantı yapacak bugün saat on üçte.
Olabilir yani. A K N'ye çünkü A K N'ye geçince biliyorsunuz hız yavaşlıyor.
Ardından oyuncular gelecek. E, normalde on ikide olan antrenman on sekiz otuza alındı. E, oyuncular buraya gelecekler tesise.
Şu şekil yaparsak.
Hamza Hoca ve ekibi oyunculara veda edecek.
Şuradan gelecek. Şuradan etraflarına aslında şöyle dört tane huni koymamız lazım.
Eşyalar da toplanmış durumda ve biraz önce yayına girmeden bir dakika önce öğrendiğimiz bilgi, özel bir bilgi, bunu da paylaşalım.
Hatta dokuz tane. Bunları da bir tane sandığa bağlamamız lazım.
Dursun Özbek saat on altı on altı otuz gibi tesislere gelecek.
Ama şunu en iyisi alalım.
Burada sözleşmenin fesih konusundaki imzaların birebir olarak atılacağını, Dursun Özbek'le Hamza Hamzaoğlu'nun bir araya geleceğini söyleyelim.
Hemen şunları koyalım. Ay arkadaşlar çikolata tuttu.
Saat on sekiz otuzda antrenman var ve antrenman başlamadan önce Hamza Hamzaoğlu'nun ve ekibinin Florya Metin Oktay tesislerinden ayrılmasını bekliyoruz.
Sakarlen yani bu çuvalı gibi düşmeyelim de sonra.
Bekleyişimiz devam ediyor. Son olarak da hoca adaylarıyla ilgili söyleyelim.
Şöyle hemen bir kazma.
Mustafa Denizli çok güçlü bir aday. Bugün edindiğimiz bilgiler görüşmenin olabileceği yönünde Dursun Özbek ve Mustafa Denizli arasında, hatta e, yazılı basında anlaştığına dair iddialar da var.
Aman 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 aman.
Fakat şu anda resmi bir durum yok. Fakat Mustafa Denizli'nin çok güçlü bir aday olduğunu ifade edebiliriz rahatlıkla. Galatasaray'da Mustafa Denizli dönemi de başlayabilir.
Suyun içinde sakın kazmayın veya zıplayarak yavaş kazarsınız.
Fakat bir ihtimalde yabancı hoca ihtimali, ancak orada şu an isim yok.
Sonra niye bu kazmıyor?
Fakat Mustafa Denizli'nin en güçlü aday olduğunu söyleyebiliriz.
Ya kafayı yersiniz aynı benim gibi.
Ee, özetle e, tüm gelişmeler dünden bugüne ve bugün e, böyleydi.
Şu şekil şu arkadaşlar.
Bizim bekleyişimiz devam ediyor. Yeni gelişmeler oldukça canlı yayında izleyenlerimize aktarmayı sürdüreceğiz.
Şekil şu. Bu.
Peki e, Evren, teşekkür ederim. E, önemli bilgiler verdi Evren.
Her geldiğinde kaz. Zaten böyle olacak.
E, bir tane de fotoğrafımız var, onu da ekranlara getirelim.
Yani böyle yapılıyor. Yani bilmeniz yok.
Abdurrahim Albayrak'ın dün Hamza Hamzaoğlu'nun ayrılışının hemen ardından attığı tweet.
Skyblock oynayanlar için diyorum bunu. Ya bu arada arkadaşlar ilk videom yani arkada arka plandan sesler falan gelirse yani şimdi özür diliyorum.
Allah'ım inanamıyorum. Ve iki kupa, burada iki kupayı var. İki kupayla birlikte Abdurrahim Albayrak ve Ali Bulut poz vermişler Hamza.
Yakında facecam falan koyacağım.
Yani bu bir yazı tamamen silinmiş oldu böylece.
Şimdi şöyle bir kazma,
Galatasaray Florya tesislerinden.
balta, bir tane de iki tane kılıç şöyle
Değil mi? Evet. Hatırlayın, şampiyonluk kutlamasını da bir Ali Gürüz, Abdurrahim Albayrak, Dursun Arasında e, nasıl tanımlayacağım bilmiyorum ama çıkın
hemen şöyle Modlar, modlar. Bu modlara gidelim sebebi.
E, kupaya, kupa törenine katıldı taraftarlar arasında büyük kriz olduğu söylenmiş.
evet, katılmayın krizi olmuştu. Yani bunu o açıdan öyle
Sonra yalanlandı ama.
e,
Itemlarınız düşer.
Bilmiyorum tabii.
Abdurrahim Albayrak biraz o konuda kırgın olduğunu söylüyor ama bilmiyorum.
Tamam düşsün. Bize ne?
E, bundan sonraki dakikalarda ne olacak?
Bunlar da sanki bize vuruyor.
Bundan sonra ne olacak?
Diyorsan şu sekiz dakikada gönderildi haberi var.
Hemen onu aktarayım.
O yani anlattı, anlatıldı esasında ama oradaki enteresan şeyi e, şu Milliyet'teki haberde Dursun söylenenleri kulüp olarak resmi siteden ilgili açıklama yaptık kısmından itibaren oku istersen.
Taş kılıç tek mi atıyor? Bir dakika ya. Taş kılıç koyunlar ne ara tek atmaya başladı? Heh. Tam senin dediğin bu. Adam galiba elle vurmuş vurmuş gitmiş. Vur git.
Evet, bizden önceki yönetimin yaptığı sözleşme nedeniyle otomatik olarak mukavelenin yenilendiğini belirttik.
Vur.
Sen ise, bu Dursun Özbek'in söylediği şey, sen ise çıkıp bizi tekzip
Evet.
Şimdi buradan yün kasacağım.
ediyorsun. Melo'yu istemediğini söyleyen, Burak'ı göndermek isteyen de sensin.
Adada e, adayı yün biraz yani dekore amacıyla belki halıdan yap, halı falan yapacağım bunlarla.
Ancak sonra çıkıp aksi yönde açıklamalar yapıyorsun dedi. Ee, Hamza Hamzaoğlu da
Neden bunları böyle kasıyorsunuz derseniz yani
Biz de aldık bu bilgiyi değil mi? Yani sizde de aynı bilgi var.
evet, aynen.
şunun gördüğünüz yumurtalar
Tabii Hamza Hoca söyler
Benim sitede Hamza Hoca dedi.
yani, yani insanın yani çok işine yarıyor.
diyecek bunu, onu bilmiyorum ama yani Melo'yu istemediği,
Şöyle ben Hamza
Kendi yerinde tarım yapıyorsun yani her zaman buraya gelmek gerekmiyor.
daha doğrusu kadro da istemiyordu Melo'yu.
Melo, Melo da gidecekti zaten.
Melo da gidecekti ama bunun hani hepsi belliydi.
Böyle yani
Evet.
tecrübe kazanıyorsun falan.
Yani bir sözleşme var biliyorsun, çok enteresan.
Yani
İstediği zaman ayrıldı
Evet, bir artı bir bir sözleşme imzalanıyor.
tecrübe e, X P anlamından değil yani kendi tecrübeni Minecraft'ta kendini daha iyi geliştirmek için.
Hatta biz bu sözleşme imzalanınca ya bu ne alaka dedik, yani burada bir kopuş olacak ama bir sözleşme de imzalanıyor.
Ya öyle tarımlar falan yapılabilir.
Birazcık bu Inter'den gelen teklif veya başka bir takıma gitme ihtimalinde Galatasaray'ın daha fazla bonservis kazanma e, isteğini.
Şöyle. Domuz eti haramdır. Onu da hatırlatırım.
Belki hatırlarsınız Fatih Tekin'e daha sonra açıklamaları oldu.
Domuz etini atın gitsin.
Galatasaray yönetimi son yıllarda en fazla bu dönemde e, futbolculardan bir
Satın bile almayın.
Evet, para kazandı.
artı para, evet, para kazandı dedi.
İnek niye yok? İşte ben ona şaşırdım.
Bu durumu yönetim bir başarı olarak görürken Hamza Hamzaoğlu Melo'nun gidişini sürpriz olarak nitelendirince bir kere orada çok büyük bir kırılma oldu.
İnek, inek. Zaten en e, temel geçim kaynağı inek.
Bir de şey var. Ya Melo'yu Hamza Hoca da istemiyor.
Çünkü inekten deri çıkıyor, deriden
İstemiyor.
Tabii ki diyorlar.
zırh yapıyorum falan.
İki transfer de yapıyor onun yerine.
Evet.
Jean-Paul Karacan'la.
Kadro da istemiyor.
Evet, kadro da istemiyor.
Ya abi istemiyorum domuz eti.
Melo'yu taraftar dışında kimse istemiyor.
Haram. Haram zıkkım.
Melo da gitmek istiyor. Ama Melo gittiği zaman da Hamza Hoca son gün oldu, ne yapacağız, ne yapalım deyince yönetimde inkar oluyor.
Git. Git.
Aynen öyle.
Gene yönetim tarafından söylenen Burak'la ilgili Hamza Hoca'nın birinci santrfor olmadığını düşünüyor en azından.
Ha bu oyunu Türkler yapsaydı. Map by Saga T R.
Değil mi?
Tamam da Saga T R de.
Hatta Malioglu'nun ismini telaffuz ediyor.
Yani kim? Kim yapıyor?
Bunu söyledi Hamza Hoca.
Arkadaşlar bu soruda böyle yani ben ilk girdim.
Yani bunu ben birebir Hamza Hoca'dan duydum. Yani Burak bizim santraforumuzdur değildir demedi.
Direkt video çekmeye başladım.
Bir pivot santrfor
Sonra iyi kötü
Evet, bir
istiyorum dedi.
yanlarını bilmiyorum.
tane daha bonservis aynen
Kapalı kapanırsa artık cinnet
Arkasındaki de ayrılır.
ihtiyacımız var dedi.
geçiririm. Kafayı yerim falan.
Dolayısıyla burada da bir sorun var. Bütün bunlar var yani. Şimdi kimse yok demesin. Ee, tabii buna karşı da bir tepki var.
Ölürsen itemlerini düşer.
İçeriden bir tepki var bu duruma karşı. Yani düz dolu sorun olur bunlar. Yani sorun, yani sorun değil.
Gelin lan.
Fenerbahçe, Galatasaray, tarihte her zaman olan şeylerdir bunlar.
Yoksa teker teker gelin.
İdare edilebiliyor mu, edilemiyor mu?
Enderman var.
Galatasaray'ın en Galatasaray zaten Abdurrahim Albayrak'ın gittiği gün kaybetti.
Ops. Zaten hadi iskelet olmasa girerim de.
Abdurrahim Albayrak bunları ayarlıyordur.
İskelet bir de creeper problem.
Ha, doğrusu odur demiyorum.
Bunu ayarlıyoruz.
Full damage.
Bunu ayarlayan Abdurrahim Albayrak da o gelince orası boş kaldı.
Full damage yiyeceksin. Full damage'imi yemeyeceksin.
Bir de başkanın kardeşi Seyisler, orada bir şey var, sıkıntı var.
Ama sen yiyeceksin işte. Sen. You. You bitches.
O da var.
You. You.
Var oğlu var var.
You.
İdare edemediler.
Abi iki vurdum öldü ya.
Yani Hamza Ya da ettiler.
Abi siz koyunlar ne yapıyorsunuz?
E, Yani zaten buydu, idare ettiler ve sonuca vardılar.
Bir vuruyor. üç beş vuruyor, ondan sonra bırakıyorsunuz mu?
İsterseniz Fatih Sözün'ün de açıklamalarını ekrana getirelim. Çünkü o ismi özellikle çok fazla ön plana çıktı, çok fazla konuşuluyor.
Adaya gidip hemen atlayacağım.
Bize ulaştığı sürece ikinci birden itibaren ancak e, çok kısa belki diyalog geçebildik sadece.
Şöyle gene şekil şöyle. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. on beş dakika olmuş.
E, bir onun konuşmalarını izleyelim çünkü e, özellikle Hamza Hamzaoğlu ayrıldıktan sonra, bu bildirildikten sonra konuşulan teknik adam adaylarıyla ilgili de ilk e, Galatasaray T V'ye çıkıp cevap veren resmi ağız oydu.
İyi. on yedi dakikada bunu bitireceğim. Şöyle hemen S Island Home. Abi is
Onun açıklamalarını izleyelim, arkasından devam edelim.
illa is yazıp oraya mı gideceğiz? Ya
Daha geçtiğimiz günlerde resmi listede yalanladığımız bir isim.
uğraştırıyor.
Şimdi tekrar e, internet ortamında ve medyada ismi geçiyor.
Adayı hemen şöyle yünlerden büyüteceğim.
E, böyle bir isimle anlaşması Galatasaray'ın e, söz konusu değil.
Üşeniyorsunuz kazmaya, gidin yün kasın.
Böyle bir şey gündemimizde yok. E, Galatasaray'ın camiasının ağırlığını kaldırabilecek, bizi yeni başarılara taşıyabilecek, e, alanında e, en iyilerden biri olan e, bir direktörle anlaşacağımızda hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Ama üşenmeyin yani. Benim gibi. Sonra pişman olursunuz.
Florya'da zaten biliyorsunuz A takımı, altyapı takımları, U takımları ve bir sürü e, teknik kadro var. Bu teknik kadrodan e, Taffarel ve yanında biriyle muhtemelen Antalya maçında takımımız e, sahaya çıkacak.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir alan oldu.
Ondan sonrasında da e, yeni alınacak e, mutabakata göre yeni bir teknik direktörle yoluna devam edeceğiz.
S level üç tamam. Yani ilk bölümden üçe geldik ya.
Kesinlikle Ersun Yanal ismi yok diyor.
Adı level dur. Şöyle Stoma'ya.
Mutlaka bu kadroyu kaldıracak, bu takımı kaldıracak bir antrenörle anlaşacağız diyor.
Stoma'yı hemen şöyle crafting üstüne ayarlıyorum ki bir şey olmasın.
Ben şunu merak ediyorum. Bugün Hamza Hamzaoğlu Hoca'nın, e, Hamza Hamzaoğlu'nun e, ne tür ilişkileri yönetmekte zorlanacağını herkes tahmin edebiliyor değil mi?
Biz ada takımı biyom değiştiriyor. Ada varpı en iyi on ada. En iyi on adaya bakın. Böyle en fazla zaten yedi yüz kırk üç varmış.
Açıkladı. Tavuk etinde arsenik bulunduğu iddialarına ilişkin Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı açıklama yaptı.
Adamlar hep çift kişi. Bir tek
Bakanlık ülkemizde Roxan, Roxarson etken maddeli ilaç veya yem katkı maddesi ruhsatlı değildir.
Ekim'ine o var işte. Birinci Priscilla Triumph'la birlikte takım olmuşlar, yapmışlar.
Bu ürünlerin ithalat ve satışı yasaktır bilgisine yer verdi.
Biz yani böyle gide gide bunların levellerine bin basa basa bunun ada levelini biz yani bir, bir dört yüz beş yüz yaparız her türlü.
iki bin on bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Gıda ve İlaç İdaresi'nin yaptığı bir araştırmada kanatlılarda Roxorson etken maddeli ilaç kullanıldığı için tavuk etinde arsenik kalıntısına rastlandığı belirtildi.
Bilmiyorum. Skylord olmadan ben bu ben Skyblock serisini bitirmeyeceğim.
Bu rapordan sonra bu ilacın satıştan kaldırıldığı hatırlatıldı.
Skylord olunca zaten kit olmaz. Skylord'da zaten ilk geçince item verir.
Saat on üç otuzda tekrar buluşacağız.
Server'da hiç kimse yok.
Hoşçakalın.
Bakalım ne kadar olmuş. on yedi dakika olmuş. Arkadaşlar bölümü burada bitiriyorum. Daha çok bu şekilde Skyblock, mini games, her türlü video, şekil falan filan gelmesini istiyorsanız abone olmayı, paylaşmayı, like atmayı, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayınız.
Ziraat Bankası ekonomi gündemini sundu. Ee, bunun da tasvir tarafı yoktur.
Diğer sonraki videolarımızda iyi seyirler dileriz.
Biz zaten burada yapıyoruz. Bir dil ayrımı da olmayacak.
Hoşçakalın.
İnsanlar